Evet arkadaşlar, yirmi sekiz Ekim Cumartesi saat on dokuz otuzda iki bin yirmi üç yılındayız.
Özellikle Brüksel'e gitmeye çalışıyoruz.
Evet, Brüksel'e Cinliköy yollarından gitmeye çalışıyoruz.
Kanka köy de değil ama köy olsa yine iyi.
Yolu da çekiyor.
Yola, yol o kadar parlıyor ki.
Köyde değil.
Akşam yedi sekizden sonra hiçbir şey yapmıyor ki.
Fransa'nın köylerindeyiz.
Yani literally.
Abi inşallah elimi mikrofona kapatmamışımdır.
Baksana adamların lambası bile açık değil emin ol.
Şey, mikrofonu elimle.
Evet ya, hiç yaşam belirtisi yok.
Yaşam belirtisi yok. Ha bir şu var işte.
Daha sonra tekrar bir video çekeceğim.
O da zaten cam.
Uzun uğraşlar sonucu şarj etmeyi başardık. Biz e, şu anda Fransa'dan Belçika'ya gidiyoruz ve şu andan itibaren vlogu başlattım. Öncekinde sadece yol geçişleri yaparım diyordum ama bizim Belçika'ya gitme süremiz hesapladığımızdan daha uzun sürebilir. Çünkü arabanın şarj olması falan filan derken. Şimdi bir duraksama, ya durak bir şeydeyiz. Neredeyiz lan biz onu? Arabamızı şarj ediyoruz. Bir buçuk saat sonra şarj olmuş olacak araba. O sürede biz de kahvaltı yapmadan çıkmıştık. Kahvaltı yapacağız.
Amsterdam'a kadar çok rahat bir şekilde arabada, yani şehir içi olarak rahatız. Biz ülke değiştirdiğimiz için belki de bu kadar zorlandık. Bugün için konuşuyorum, yola gittik.
Evet.
Evet.
E bir de şu anda hani planı oturtursak bundan sonrası daha rahat olur ama birazcık smile.
Tamam, o zaman karar verelim.
Hepimiz için smile yani.
Yarım gün mü yoksa bir buçuk gün mü?
Smile. Bunları alın. Selpak alın.
Pişt.
<laughs>
Şimdi bana bakın.
Ne?
Milletin tarifler ya bak.
Allah rızası için.
<laughs>
Şimdi biz bugün Brüksel'e vardığımızda o yemeği yiyelim.
Hangi yemeği?
Kanka şey, e, teyzemin önerdiği var.
Ben WhatsApp'a bir şeyler attım. Onlara bakalım. Bir iki tane waffle arasından bir şey seçeceğiz. İki tane yemek, üç tane yemek mekanı arasından yemek seçeceğiz.
Hı hı.
Bir de isterseniz fries'lar var. Onları deneyelim.
Bak ben okeyim. Her şey tamamen sizi gö- götüreceğim. Yağmur mu yağıyor?
Hı hı. Yağmur yağıyordu, durdu.
Dur dur. Hadi gelsin.
Şöyle yemek, tatlı var
Kim tuvalete gidecek?
Yes.
diye düşünüyorum. Arkadaşlar şu an Belçika sınırını geçtik. Sınır olmadığı için. <laughs> Olsa muhtemelen geçemezdik. Sayfamız da şu şekilde.
Uyudu arkada.
Keyifler yerinde.
Şurada Ayberk var ama. Evet. Bu da benim takma saçım. Amsterdam'a götüreceğim.
Biz uzun uğraşlar sonucu Brüksel'e geldik. Saat şu an on buçuk. Yemek için yer arıyoruz. Arka plan çok güzel. Burası çok güzel. Ama biraz yorgun hissediyoruz hepimiz. Şöyle bir şey aldık. Benim aldığım şu. Arkadaşım, ekmeğinin büyüklüğünü gösterir misin?
Çok açım.
Bütün eşyalarımız burada. Ve burada. Dün akşam ee, nerede? Şurada arabamızı şarj ettik. Elektrik. Gece böyle dört buçuk gibi falan bitecekti şarjı, yüzde yüz olma şeyi süresi. Sonra biz böyle bir buçuk iki gibi geldik. İki grup ayrıldık yine. Bir buçuk iki gibi ilk grup geldi. Biraz uyudu. Dört buçuk beşe kadar uyudu galiba. Sonra diğer grup biraz takılmak istedi. Onlar takıldılar. Ben şu an uykumu çok güzel almış bir şekildeyim. Brüksel'i gezeceğiz. Brüksel'den direkt rotayı değiştirdik. Amsterdam'a gidiyoruz. Amsterdam'da iki gün takılıp oradan Brugge'e gidiyoruz. Brugge'den de direkt Paris'e gidiyoruz. Çünkü arabamızı Paris'te bırakmak zorundayız. Şimdi herkes hazırlanıyor. Kahvaltı için tabii ki de Belçika'nın en ünlü şeyi çikolata, waffle, patates. Akşam bir patates denedik ve patatesler gerçekten çok iyiydi. Sabahta kahvaltı için dedik bir böyle waffle'cı tarzı bir yere gidelim. Orada bir kahvaltı yapalım dedik. Öyle hava güzel, serin, yağmurlu değil ama yağmur yağmadığı sürece bence serinlik hiçbir şekilde bize koymuyor. Bir yolda yürürken bir şeyle karşılaştık. Pazar gibi bir yer burası aslında, kurmuşlar. Şimdi orayı geziyoruz. Şu anda Grand Place'teyiz. Yani öyle deniyormuş. Şöyle etrafı dolanıyorum.
Oil with whiskey in it.
Okay.
Yes?
Thank you.
You're welcome.
How much is it? It's this?
It's a box is uh, nineteen, nineteen, it's fourteen euro fifty.
Okay.
And we're open, we have, that's all, you can have it. Here you are. We have a lot of boutiques here.
Thank you.
Okay?
Okay, okay. Thank you.
Enjoy, bye-bye.
on dört buçuk euroymuş.
O kutu mu?
Hı hı.
Benim sıfır likör oldu arkadaşlar bu arada. <laughs> Sabah sabah. Sabah sabah alkolle başlamam yani.
Sabah sabah aldım.
Hani.
Ben ilk defa deniyorum arkadaşlar, o yüzden merak ediyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar. Burayı kesersin.
Arkadaşlar biz sıçtık.
Dayım, dayım canlı yayına
Reaksiyon.
Bütün paramızı pazara yatıracağız bence.
geldiğine göre.
Oha!
Ne? Ne?
Isırdın mı? Ağzımda nasıl bir buram buram.
Evet işte rom, rom sıvı içinde işte.
Çok değişik bir... Abi bizim kahvaltılar şaka mı?
Şaka bu arada.
Seninki nerede? Şimdi Carrefour'a geldik.
Ça sent le...
Su almaya. Şu suya sıfır yetmiş beş euro vereceğiz. Artık hesaplayın.
Evet, çok kötü. Bir şey soruyor sana.
Ha? What?
Um,
Okay. Ne oldu? Ne, ne yapacağız burada? Bakacak mıyız?
Biraz bir hediye dik.
Bura pahalı duruyor ama işte.
Almak için değil zaten bakmak için gireceksin. Önemi yok.
Tam girelim o zaman.
Aynen.
Ne adam?
Bu arada yemek yediğimiz yer burası. Buradan hemen bir buçuk dakika yürüme mesafesiyle şeye varıyoruz. Şöyle. Biraz fotoğraf çekildik ama birilerinden istedik fotoğraflarımızın çekilmesini. Ama o kadar kötü çekiyorlar ki şu manzarada nasıl kötü çekebilirsiniz?
Aynen başlayalım.
En iyisi.
Şimdi de şey yapıyoruz.
Özlem şemsiyeni sana kitlesem sever.
İçeri giriyoruz. Şöyle fiyatları. beş tanesi yirmi lira.
Evet, beşi de yirmi.
E, yirmi zlot.
Beş tane de geri yok kanka.
yirmi zloty yalnız. Ananı satayım.
Zloty'yi özledik.
Biz zloty'yi özledik arkadaşlar.
Gerçekten. Bir türlü özledik.
Literally özledik.
Abi işte ben bunlardan çok istiyorum ya.
Evet işte bak bu çikolata ve on iki euro şu an.
Ama belki ucuz buluruz kanka, daha ucuz buluruz.
Tadım yeri varsa tadalım mı?
Yapabiliyor muyuz diye soralım mı?
Bence buradan yapılıyor.
Ama açamıyorum.
Aç.
Evet.
Elimize koysana hepimizin.
Evet.
Sıradan başla.
Bir.
Bana şu beyazı koyar mısın? Beyazı mı?
Şunu mu istiyorsun?
Aynen.
Hepsine bakayım mısın?
Nasılsın ki?
Naneli çıktı. Diş macunu yiyorum.
This one?
Yes, thank you.
No.
Güzel bence.
Sorry. Um, can I ask you a question?
Belçika'da şöyle bir cadde var. Şurası Old Town'a gidiyor. Burası da normal bir caddenin sonuna. Şu cadde full çikolata ve hediyelik alan ve Belçika Fransa'ya göre kat kat daha uygun her şeyi. Buradan ben şey diyordum, hani pahalı olur çikolata almam falan diyordum ama kesinlikle çikolata alıp geri döneceğim. Şu an hala bakıyoruz. Bilmiyorum, beşinci ve altıncı dükkana girdik. Tadım yaptıran var, yaptırmayan var. Yaptıranı arıyoruz biz. Onun dışında geziyoruz.
Denemek istedim. Denemek alacağım belki abi.
Bu sütlü.
Evet.
Hmm, bu güzel. Bu daha iyi.
Ben bunu da çok beğenmedim. Güzel ama böyle
Oha, bu daha güzel.
Bence Venezuela daha güzel.
Daha güzel. Daha hafif.
Hafif kanka.
Kremsi gibi.
diğerine göre daha güzel ama.
Yapmadan zaten çikolata güzel.
Abi şaka mı?
Max beş dakika falan duralım yani.
Burası daha ucuz ve daha çocuk işi gibi geliyor. Abla.
Ablam.
You can mix yourself.
Ha.
Oyna.
O teneke olan burada on euro.
He.
Şu ama yani. Çok kaliteli değil ama.
Ananı ki.
Bir de şurada ve şurada kampanya varmış. dört tane alana on.
Kanka güzel görünüyor by the way.
Buradan var ya, buradan aldık gibi geliyor bana.
Şurada da kampanya varmış.
Herhalde ya.
dört on euro.
Ne yapalım biliyor musun?
Oha.
Dönerken alalım. Yani iyice gezelim, ellerimize taşımayalım sonra.
Evet. Burada da dört.
Hello guys, you want to try
Hayır.
Hi.
the chocolate?
Yeah. Is the same?
All is the same.
Okay.
This will be the caramel sea salt. It's this one.
Hı hı.
And if you want, you can mix four bars for ten euro. Everything what you like here and everything on the wall what you like.
Oo. Oha. Bundan alınıp denenir mi bu?
Have this one to try. You want to try the spicy one?
Sure.
Go with me, I give you taste.
Denemek ister misin?
Gel. Kanka şu kameraya karşı görün de.
Et voilà.
Oh.
Ay, şey, e, acılı çikolata deniyoruz.
Gel.
Gelin. Gel şöyle uzakta dur.
Oh.
Hangisi acılı?
Ha ben, uh, we already tried.
Bu.
Yo ben
Ha.
Yes.
ben benimkisi acısızdı.
Like a, like a, yeah, same.
Which one? Which one?
It doesn't matter.
It's same.
Uh, what
It's spicy?
Well, yeah.
what time do you close?
It's eleven to eleven.
Like a pepper.
Ah, okay.
Like a red pepper, by the way.
By the way.
Artık gülme by the way.
Benim gelmedi.
No, it's spicy I think.
Abi spice manyak mısınız ama? Are you crazy?
Şu an gelmeye başladı.
Şu an ağzımda çiğneyin.
Yavaş direkt yutuyorsunuz bence, o yüzden çiğneyin.
Aynen.
Ha, okay.
Yalnız bak.
Spicy, okay.
<laughs>
Aa.
Guys, on birde kapatıyormuş. Bence buraya gelinmiş.
Buradan şuna baksana, yeğenlerime bunu aldığımı düşünemiyorum.
Aa. Çikolata mı bu?
Evet, çikolata bu.
<laughs> Acı.
This is really good for the kids.
It's, yeah.
Ya ya. <laughs>
Şimdi biz çikolata dükkanlarını ve hediyelik eşyaları gezdik. Aklımızda bir iki tane yer var. Oraya gidip alacağız onları. Buranın patates kızartması meşhur olduğu için patates kızartması yiyeceğiz. Ondan sonra akşam yemeği yiyip buradan ayrılacağız.
Tadımlık sadece değil mi?
Ne dedi?
Küçük bir parça keseceğim bunu dedi. Sonra ne yapayım gibisinden yani.
Para vereceğiz herhalde.
Bence
Deniyorum, deniyorum.
You, I, I there is two options. I can cut the crust, or you can eat the crust. We eat the crust. So you can. Uh, it's flowers.
köşe yani.
It's flowers.
Okay. Thank you.
I give you a knife.
Buyur.
Alın arkadaşlar. iki euro arkadaşlar şu.
İsterseniz şu köşeleri kesebilirsin.
O zaman bir videolanalım.
Onun bir parçasını beş yaparız.
Köşeleri mi?
Lan kadın vermedi öyle.
Çiçek onu kabul etmiyor. Çiçekliymiş. İşte video. Videos.
Yiyorum.
Nasıl?
Dur.
Nasıl?
First reaction.
Hmm.
Esma'nın beğenmeyen yüzü bu. <laughs>
<laughs> Yemem mi dersin?
Yani özlemezsin ama yersin. Çiçek tadı geliyor bu arada. Böyle çayımsı böyle bir hani peynirin.
Oha.
Bu arada iki euroya bence gayet uygun gibi geliyor.
Ve benziyor.
Aa, koklama. Yok, bence kokusu çok güzel.
Bence geceyi burada geçirmek saçma.
Tamam, iyi planı bozmayalım.
Hemen hostel bakalım.
Bu akşam çıkıp gidelim.
Kaçta?
Güzelmiş.
En geç yedide çıkmamız lazım.
üç saatimiz var.
Yani eğer Amsterdam'da gece full eğlenmek...
Amsterdam'da gece uyuyacağız.
Uyuyacağız. Yarın akşam yaparız dediler.
Aynen yarın.
Bu akşam istemediler.
Şimdi biz iki gün mü kalacağız Amsterdam'da?
Yani yirmi dokuz Ekim gecesi ve otuz Ekim gecesi Amsterdam'da kalacağız. Değil mi?
O zaman o odayı mı kapatsak?
Şimdi bu böyle mi? Biri benimle yapabilir mi? Ben
yirmi dokuz Ekim gecesi ve otuz Ekim gecesi.
Hayır. yirmi sekizde başlayacaksın.
yirmi dokuz.
Bugün yirmi dokuzu mu?
Bugün yirmi dokuzu.
Evet.
otuz Ekim.
Aynı şekilde yapıyorsun.
Bugün önce iki gece mi?
Peynir tadımını yaptık ama almadık. Dedik orada bir tadalım. En azından tattık. Değişik bir şeydi. Yenilebilir normal bir peynirdi aslında. Rice için geldik şu anda, ben anlamadım. Sürekli bir şeyler değişiyor.
Ne sandviç yemeğe?
Şu ne guys? İçinde ne var? Sosis, sosis, e, salata, onions, cut and meat, hamburger, veggie, okey. Bu bildiğiniz şey yani hani. Ne? Hepsi domuz ama.
Chicken da var işte.
Senin vlogun
<laughs> Bütün
Burayı kesersiniz.
burayı kesersin diye diye anladın mı?
ki ama video
Hayır, oraları bip bip yap.
Orada kaldım.
Benim sonra da şey yapalım, böyle kısa bir video yapalım.
aynen burayı keserdi.
Her yerde bip bip. Burayı keselim. Burayı.
Biz orayı da be beğenmedik değil de sonra bakarız dedik. Şimdi gerçekten bilmiyorum nereye gidiyoruz. Çünkü her beş dakikada bir fikrimiz değişiyor. Çünkü hep yeni yerler görüyoruz ve hemen diyoruz ki aa oraya da bir gitseydik falan kafasında oluyoruz.
Kocaman ya.
Yine yine beğenmedik.
Şu an ne yap? İşen çocuğa mı gidiyoruz şu an?
Hiç, hiç anlamadım. Nere beş dakikada bir fikrimiz değişiyor çünkü. Like literally.
Merhaba, merhaba baba.
Ne?
Merhaba baba.
Kokuyu aldın mı?
Ne?
İşte o dediğim koku bu koku. İsmini vermeyeyim şimdi.
Şey, burayı kesebilir miyiz?
Ot.
<laughs>
<laughs> Ot.
Burada bir şey olmuyor ki.
Aynen.
Kes şey.
Kokuyu aldın mı? Kanabis kokusu.
Ben kokuyu bilmiyordum. Dünkü tanıştıklarımız sağ olsun. Adam her konuştuğunda bütün burnuma işledi.
Eyvah.
Kokuyu ezberledim artık.
Evet ya.
Burası neresi oluyor? <laughs> Hayır.
Aynısı bana da oldu. Aynısı bana da oldu.
Giriyorken aynı hata yapıp çıkıyorken yine nasıl aynı hatayı <laughs> yapabiliriz?
Ona düştü bu arada. Abi işen çocuğu görmemizi gerçekten
Kanka her yerde var. Onu mecbur göreceğiz yani.
zaten her yerde gördük yani. Ben görmeden gördüm ya.
Çok merak ettiğim şey o tuttuğu yerden su fıçkırıyor mu?
Olay ne yani? Olay ne?
<laughs> Tabii ki oğlum, çeşme zaten.
Saçmalama.
Olayı o. Ç- Kimden akıyorsun?
Burayı keseriz.
Yok kanka.
Kendi
Burayı kesme. Kanka burayı keser, burayı kestik kanka.
Kanka burayı da kestik. Burayı da kestik. Terrible bir yapıda değil şu an. Herkes gergin.
Bu kadar sıra olması şaka mı peki bunun? Şu. Neye bakıyoruz ya?
Ay biz bunlardan geçtik ki.
Ben var ya büyük, ben büyük bir şey olacak sanıyorum.
Harbi manyak zaten çişimiz bir çiş mi yapmıyor?
Çişini yapıyor şu an kanka, görüyor musun?
Kanka görmüyorum. Gözüm görmüyor ki.
Arkadaşlar işen çocuğun önünde selfie yapmazsak olmaz burada. Bak
Evet.
Zaten.
herkes yapıyor.
Solda yazıyor. Gel şuraya.
Dur bir şey ortada durup çek.
Ama güzel çıktı.
Evet.
Yemek yemeye de dün o önünden geçip girmediğimiz restoranımsı yerler var ya.
Tamam, oraya gidelim.
Oraya gidelim.
Şimdi bir dakika. Nereden gidiyoruz? En kısa yol neresi? Kaç dakika?
Bence yukarıdan yemek yiyeceksek eğer yukarıdan gitmemiz gerekiyor.
Bence çi- alacaklarımızı al.
Alacaklarımızı almaya nereden gidiyoruz?
O zaman Evet.
Evet. Hediyelikleri aldım. Çikolatayı aldım. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Of. Yorulduk be. Yorulduk valla. Böyle yukarıdan.
O kral var ya, şurası.
Ama tam nerede?
Amsterdam burası ya. Gerçekten boğaza bakıyor. O aradan nehir var ya, oraya geçiyor.
Devam.
Bizim parayı kazanma yöntemimiz bu.
Dön dön.
Abi bir dakika geçmesin ki planlarımız değişmesin. Bu akşam biz Amsterdam'a gidecektik dedik. Gidelim. Sonra hiçbir şey bulamadık. Yani hostel bulamadık. E, arabayı park edecek herhangi bir yakın konum bulamadık. Sonra dedik ki boş verelim. Bir gece daha kalalım yarın. En fazla gezmeyiz dedik. En fazla Amsterdam'ı gezmeyiz. Ya da gider bir günde görür geliriz dedik. E, boş verdik ve şu an sadece anın tadını çıkarıyoruz. Geziyoruz. Eğleniyoruz. Bir yere oturacağız, keyifleneceğiz. Gerçekten başka hiçbir şey yapmayacağız. Şu an sadece sokaklara daldık. Öylesine yürüyoruz. Bu daha keyif verici. Hiçbir şey düşünmeden sadece rastgele bir yere oturup eğlenmek. Şu anda tam olarak bunu yapıyoruz. Dolanıyoruz. Efsane bir olay. Olay ne?
Şarkı.
E, bu şarkı çok güzel. Ben bu şarkıya bayılıyorum. Biz şu an çıktık, bir yere gidiyoruz. Orada güzel bir vakit geçirdik. Ondan sonra başka bir yerde eğlenceye gidiyoruz. Arkada ekip var. Ay, ekip el salla. Başka bir yere gidiyoruz eğlenmeye. Görüyorsunuz mu arkadaşlar?
Görüyoruz.
Kanka.
İyi akşamlar.
Öyle eğlencesine takılacağız.
Gelin ben sizi on numara mekan götürüyorum. Gelin. Hep beraber çıkalım.
Nereye ama?
Gelin.
Flash.
Plaj.
Flash.
Aynen. Nereye gidiyorsunuz?
Buralı mısınız siz? Biz biz öğrenciyiz.
Yok, biz biz öğrenciyiz, Polonya'da okuyoruz, buraya gezmeye geldik.
Falan aynen gezmeye geldik.
Evet.
Tam yerine geldim o zaman.
Evet.
Giriş ücretli mi?
Bugün bedava.
Aa.
Tamam. Bedava olan her yere gelebiliriz.
Yani olduk bak biz ama bugün olduğu bir gün.
Ha?
Müthiş.
Yani herkes karışık geliyor.
Tamam. Ücretsizmiş kanka.
Şimdi Orhan gülmüyor öyle, biz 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 bize.
Bana uyar, ben fark etmez.
Tamam.
Burayı biplersiniz arkadaşlar. <laughs>
Bip.
Bayağı eğleniyor Esma şu an.
Bayağı Esma şu an uyku.
Esma bayağı eğleniyor yani gerçekten.